Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamız sirke rengi bir yazma. Bu sene çok modaydı bu. E, tabanda sirke rengim var. Üzerinde gene e, bordo, e, sarım var, hardal sarım var. E, petrol mavisi var içerisinde. Yeşillerim de oldukça fazla. Bunun kenarına çok güzel bir e, model yapacağız. E, çatı pıtı görünen bir model e, ama birazcık sık iğneli olan kısımları da var. Çok da güzel duracağını düşünüyorum. Hemen bunun kenarına başlayalım. Şimdi ip ayarlamalarımızı ve iplerimin rengini bir söyleyeyim ben size. Yazmamı şöyle kenarından açayım. Yazmam Reyhan hanımlar. Reyhan İpek. Reyhan İpek'in bu en son çıkan desenlerinden. Bu sene zaten oldukça fazla bu e, petrol rengi ve e, şu pişmiş ayva rengi de çok fazlaydı içerisinde. Gül kurusunun tonları vardı. Şimdi ben burada koyu kısımlarını kullanacağım bunu. Bordom var böyle. yedi yüz doksan altın başak. Böyle bir rengim var. Bu da altın başak. beş yüz seksen beşmiş bunun numarası. Yeşilim var. yedi yüz on sekiz. Bu çizmeli markaymış hanımlar. Şöyle şurada kullanacağız. Böyle bir sarım var. Altın başak numarası kırk dört. Bir de taban kısmımda sirke rengi dediğim bu taban kısmıma uygun olarak böyle bir rengim var elimde. Birebir uyumlu bu da gene. Bu da altın başak yedi yüz altmış. Aslında bu sirke rengi denilen renk ben e, diğer videolarda da söyledim. Bana göre lilanın açığı, yani açık lila rengine çok andırıyor, çok benziyor. Burada bunu da burada kullanacağım gene. Taban zürafalarımı bununla hazırlayacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Burada bir iki tane rengimi kullanmadım. Bununla, bunu kullanmayacağım hanımlar. Ben bu iki rengi kullanarak yapacağım. Evet hanımlar, lila renkli taban zürafalarımı hazırladım. Tabandaki zürafalarımı bu modelimde birazcık küçük yaptım. Küçük olması gerekiyor. Böyle minik minik tepelerimizden oluşacak çünkü tabanımız. Şimdi buradan hemen başlayalım. bir ve iki. İki tane zürafa geliyorum. Hemen geri dönüyorum buna. Ve buradan burayı bir yapıyorum. Tepe noktasına çıkıyorum. Buradan bir yandaki gözlemeye batarak aşağıya doğru iniyorum.
Yanına hemen gene bir tane daha aynısından yapacağım. Bir, iki. Buna geri dönüyorum. Yandaki gözlememe geldim. Sayım bir oldu. Ve yukarıya çıkıyorum buradan. Şimdi hemen yandaki gözlemeye de gelerek buradan aşağıya doğru iniyorum. Bir tane daha yapacağım. Burada yaparken yeni başlayan arkadaşlarım için söyleyeyim. Buradaki zürafaların tam ortasına batarsak eğer, ortasındaki kısma, bu minik tepelerimiz çok daha düzgün duracaktır. En son geldiğimde de yukarıya doğru çektiriyorum ve bu şekilde yan tarafa iniyorum. Bir yandaki gözlemeye. Arada üç tane oldu. Tekrar gene iki tane zürafa yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Aynı işlemler ama bu aradaki üç tanemizi bırakıyoruz. Bakın. <clears throat> Arada üç tane minik tepemiz var. Bu dördüncüye üç tane pırpır yapacağım. Burada yaptığım gibi. Bunlar büyük olmayacak hanımlar. Şöyle ayarladıktan sonra sıkılaştırıyorum düğümümü. iki ve üç. Çok büyük değil, böyle minik minik buradaki pırpırlarım. Bakın parmağımın ucunda görüyorsunuz şu, şu büyüklükte yani. Buradan hemen tekrar bir yandakine iniyorum. Ve bu şekilde devam edip gideceğim. Araya üç tane bırakacağım. E, dördüncüye bu üçlü pırpırdan yapacağım.
Evet, dört tane modelimizi bırakacağımız yerimizi hazırladım tabanda ben. Burada şuradaki en soldaki pırpıra ipimi tutturuyorum ve buradan başlıyorum. Buraya üç tane şöyle gözleme yapıyorum. Minik minik pırpırlar yani. üç tane yaptım. Şimdi ipimi şu en soldakine atlatıyorum. Başa alıyorum yani ipimi. Sayımı iki ve bir yapacağım ve bitireceğim. Burada yandakine geliyorum. Bir yandakine de geldim. Sayım iki kaldı. Tekrar ipimi atlattım. Sayım bir ve içerisinden geçip şöyle iki kez de doladım. Ee, buraya bir sıkı, sıkıca düğümledikten sonra burayı da kesiyorum böyle. Şuradakini de hemen alacağım. Kırpıntısı da kalmasın. Evet. Şuradan başlayalım şimdi. Ortadakini boş bırakacağız. Ona işlemimiz var. Bir de kenardakine gene aynı şekilde bu defa da şöyle başlayalım. Düğüm attık. üç tane hemen bir, iki ve üç. üç tane minicik pırpır yaptım. Geri dönüyorum. iki ve bir olarak burayı bitiriyorum. Aynısını burada da yapıyorum.
Bakın böyle. Ben şimdi hemen şunları da tamamlayayım. Bir üst sıramızın yapımına geçelim. Evet, şimdi şu ortadaki pırpırımızla modeli başlayacağız. Bunları arkaya doğru alayım. Şuradaki pırpırımıza başlayalım. Daha rahat görebilin diye o iki tane yaprağımı geriye yatırdım. Buradan ipimi tutturup pırpırlarımı yaparak başlayacağım. Böyle hemen hemen hepsi aynı hizada, aynı boyda olursa daha iyi olur. Ve beş. beş tane pırpırımı hazırladım. Şimdi buradan hemen şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Bir tanesini boş bırakacağım. Şu ortadakine geliyorum. Gelirken de burada şöyle bir köprü oluşturdum. Bu büyüklükte. Şimdi yine bir ortadakini, şunu boş bırakacağım. Bir yandakine geliyorum. Buraya da şöyle bir aynı büyüklüklerde hemen hemen yanda yaptığımın aynısı bir köprü oluşturdum. Burada bu köprüleri attıktan sonra şimdi tekrar burası iki katlı olsun diye geldiğim gibi geri dönüyorum. Bu üçüncü gözlememin olduğu yere gelip burayı iki katlı yapıyorum. Şimdi de tekrar en uçtakine batıp içerisinden geçip yani şuradan tutarak destekleyerek buradakine de gene bu şekilde geldim. Yani burası iki katlı olacak çünkü üzerinde sık iğne dolaşırken daha böyle muntazam durması için böyle iki katlı dolaşıyoruz. Dileyen tek katlı da yapabilir aslında. Şimdi ben soldan sağa geldiğim için modeli elimde çevirdim. Buradan sık iğnelerle doldurmaya çalışacağım burayı.
Burada sizin attığınız köprü önemli. Yani ne kadar büyüklükte atıyorsanız içerisine ne kadar alıyorsa o kadar yapabilirsiniz. Burada sayı vermeyeceğim hanımlar. Çünkü farklı farklı atıyor olabiliriz. Yani benim attığımdan küçük ya da büyük atıyor olabilirsiniz köprülerinizi. Dip dibe ve dolu bir şekilde olacak ama hani seyrek değil. Ee, buralar açık olmayacak. Yani bakın oldukça dolu duruyor. Buraya geldikten sonra şu ortadaki pırpırımın içerisine de gene sık iğne ile şöyle geçeceğim. Buranın daha muntazam durması için ve hemen yandakine geçip orayı da dolduracağım. Evet, burayı da doldurdum. Bu aşamadayken de buraya gelip buradaki pırpırın içerisinden geçiş yapıp burada bitireceğim. Sıkıca düğümledim. Şuradaki pırpırlarımızı şöyle düzeltebiliriz. Biz sık iğnelerimizi yaparken buradakilerin böyle şekli, formu biraz elimizde değişiyor olabilir. Onları gene en son düzeltiriz. Evet, bunu da ön yüzünden keseceğim. En dipten. Evet, bakın ben şöyle iki tane daha yapmıştım. Bordo ve e, petrol rengimle de hazırlamıştım. Ama bu rengimizde de orta kısımlarına işlemimiz var. Şimdi hemen onu yapalım. Evet, bu rengimizle devam edelim dedim ama buradaki renklerim de koyu olduğu için içerisinde göstermeyecekti hanımlar. Yazmamın içerisinde de hardal sarısı vardı. Hardal sarısının böyle biraz açık bir tonu. Ben bununla yapacağım şimdi sarılarla. Bu sarıyla yapalım orta kısmını ki modelimizi birazcık daha göstersin. Şuradaki ortadaki pırpırlarımızın olduğu yere ipimi sıkıca düğümledim. Buraya iki tane sık iğne yapacağım. Şöyle bir Ve şöyle de iki dolu durgun, dolgun durması için de e, ikişer kez doladım iğneme. Bunları buradan kestim. İp atlatarak da yapabilirsiniz. Bir de şuradakine şöyle tutturuyorum. Birinci sık iğnem, ikinci sık iğnem de hemen dibine. Sıkılaştırdım ve buradan kesiyorum. Her ikisini de. Bakın böyle. Şimdi ben bunu hafif bir şekilde de ütü, ütü yapacağım hanımlar. Çok hafif bir şekilde şöyle aşağıdan yukarıya doğru ütümü basayım. Ütüsüz haliyle bakın, ütüsüz haliyle bile e, çok güzel bir model oldu. Ütüleyeyim, tekrar bakalım. Evet bakın hafif bir şekilde ütüsünü yaptım. En son haliyle çıtı pıtı çok güzel duran bir model oldu. Ben çok severek yaptım hanımlar. Çok severek, çok beğenerek yaptım. Bu kadar güzel duracağını da tahmin etmemiştim açıkçası. Renklerin uyumu bu modele çok güzel gitti. Koyu renkler, ortasında da iyi ki sarıyı kullandık. Sonradan o açtı yani ortasındaki sarılar. Ben çok çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Birazcık zahmetli bir model. Çünkü aşağı kısmının minik minik tepeleri var. Üzerinde sık iğneler var. Kenarlarda yapraklar falan. Ama yaptığınıza değer. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım varsa tutayım hanımlar biraz. Burası benim iğne oyasını yaptığım tarafım. Ben soldan sağa gittiğim için buraya yaptık. Bir de şöyle çevireyim ben hemen. Sağdan sola gidecek olan arkadaşlarım da buradan alsınlar. Evet, lilanın üzerinde duruşu da düz bir e, şekilde lilanın üzerinde duruşu bu şekilde. Yazmamın içerisine de gene göstereyim. Şöyle yazmamın desenlerini de göstereyim sizlere. E, video başlarken açmıyoruz desenlerini, açamıyorum. Kısa olsun video diye. İçerisindeki desenler böyle çok tatlı. Yeşillerim de oldukça fazlaymış. Bu yaprak, bu yapraklarda yeşilleri de çok kullanıyoruz ya, ondan dolayı da gayet güzel olmuş. Şöyle.
Bakın duruşu. Ben bu modeli yazma karşı taraftan, ip karşı taraftan yapıyor olsaydım hanımlar iki yüz yirmi T L'den aşağıya düşünmezdim. Ee, tabii bu sadece e, benim fikrim, yoksa siz çevrenizde ne kadara gidiyorsa o fiyatları da yapabilirsiniz. Ama ilk bakıldığında böyle çıtı pıtı bir model gibi görünse de emek isteyen bir model. Dediğim gibi sıkı iğneleri var, taban kısmının züra, e, minik minik dağları var. Ve bu sıklıkta yapıyor olsaydım ki bu oldukça sık, bundan daha sık yapamayız biz bu modeli mesela. Birazcık daha sıksanız şöyle iyice birbirine yapışık e, sıralı oya gibi olur. Ama bu bir sıralı oya değil. E, en e, sık yapılabilecek şekliyle böyle. Açmak isterseniz açabilirsiniz tabii ki. Mesela üç tane bıraktık ya biz burada, dört ya da beş tane de bırakabilirsiniz. Ama böyle de yaparsanız dolu dolu duracaktır. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yaparım diye düşünüyorsanız eğer videoyu kaydetmeyi unutmayın. Böylece kaybolmaz videolar daha kolay ulaşabilirsiniz. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla da ücretsiz olarak paylaşabilirsiniz. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.